Bring me a dream, make him the cutest.
Ama öyle bir şey yok, dur. Dur, dur, dur.
Ben winledim diye sayıyorum bunu. Tekrar 2-0. Hoppa.
Onu da Aman aman.
Devam devam.
Bu ne yapar la?
İyi misiniz?
Sinirlendim ya.
Hayır. Bu ne yapar lan mı?
Vallahi sinirlendim.
Arkadaşın bir örgüt olduğunuzu ve örgütün liderinin sen olduğunu, koca penisli erkeklerle takılmayı sevdiğini falan da söyledi. Bunlar da doğru mudur?
Koca penisli dışında söylediyse doğrudur.
Anladım, anladım.
Ağaç olduk burada. Kes lan. Hiç kurusu ya bu.
Evet.
O ne amına?
Aa, Size sanki.
Küfür mü?
Hayır, sopayı ettim. Hayır, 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 hayır. Hakaret. Örgütüz o zaman. Örgüt müymüşüz?
Yardım edin.
Rehine Bey, isminiz soy isminiz nedir acaba?
Yaklaşma.
Sağlığım iyi durumda. Mentalimle oynuyorlar.
Yaklaşma deşerim.
Ley Bey.
Oğlum siz kaçabileceğiniz mi buradan?
Amına bile korusun. Bir tane saplayayım. Bir tane saplayayım.
Lanet olsun, bak bizi sikerler, duydun mu? Çatır çatır sikerler.
Tamam.
Nothing. You have nothing to do with this decision.
Bir saniye, bir saniye. Çıkmıyor burası, çıkmıyor, bir saniye.
Bırakın lan peşimizi.
San Diego Eğim'den devam.
Baret var, baret.
Sıkıntı yok. Baret var, baret.
Edim 59 aktif 1038 baş.
Arya Alexander kıdemli çavuşum, hatta mısınız?
Ne oldu?
Bebeğin ama oldu.
Olduğun yerde kal.
Bıçakla saplarım lan bıçağı. Saplarım lan bıçağı. Uzaklaş. Kendimi keserim.
Bıçak var son 04.
Vururum lan bıçağı.
Oğlum siz kaçabileceğiniz mi buradan?
Amına bile korusun.
Bugün memurlar 31'de. Şahsi söylüyorum. Samimi söylüyorum.
Harbiden bugün memurlar.
Bugün ağır bir 31 var ya. Bakın stajyerim.
Tamam, bundan sonra full odak.
Ama siz odak değilsiniz.
Bundan sonra full odak.
Odak olsanız kaçırmazsınız onu ya.
Stajyerim ben de mi 31 diyeyim acaba?
<laughs> Gizli 31 olabilir, bilemedim.
Ama bu da gördüm, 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 gördüm.
Sol harbi
Gördüm, bu farları kapatınca hiç görünmüyor amına.
Araçtan iner misiniz? Araçtan iner misiniz beyefendi?
Aracın önünden çıkar mısınız?
Araçtan iner misiniz beyefendi? Aksi takdirde güç kullanmak zorunda kalacağım.
Memurum, aracın önünden çıkar mısınız?
Beyefendi, bu size son uyarım.
Şu an kendisini göndermedik, bilginiz olsun.
Hala bana emir veriyorsunuz bakın.
Seni direksiyonla beraber dışarı alırım. Alırım. Anladın mı? Duydun mu?
Kişi gönderiyoruz, akabinde arama kaydını kaldırıyorum.
Rozet numaranı versene memur.
Harbi köpek balığına benziyorum. Bu ne amına?
Nem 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 nem.
Yapma yapma.
Nem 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 nem.
Millete mundar ettin bizi amına koyayım, yapma.
Buradan çıkamıyoruz ama burayı kırmamız lazım.
İyi çağır. İlya'yı çağır.
Aa, dur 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 kırarız.
Söylediğiniz yere geçemiyoruz.
Yok yok, kırmıyor.
Yandan geçelim o zaman, yandan gel. Yandan geçelim. Oğlum onu çalacağına Mustang'i çalsaydın ya bari.
Yok yok, gerek yok.
Başlangıca düştüm ben şu an. Yani düşüyorum.
Nasıl kırılmıyor anasını karısını sikeyim ya.
Bir şey diyeceğim.
Bir yandan geçelim ya.
Bırakın biz şuradan gitsek şimdiye gitmiştik ya.
Gel, gel.
Ya oğlum ruh hastası mısın sen? Taktı oraya ya.
Abi sal sal ya, gidemezsin oradan. Jilet var, keseceksin kendini gel.
Şu şeyi teli kır teli.
Kırın ya. Al.
Kapıyı kır dedik, adam öldürdün.
Şuradaki teli kırsanıza. Şuradaki.
Şu teli kırsanıza gözünü sikeyim. Şükür amına ya.
Yok, olmadı birlikte yaparız ya.
Vegas birazcık ezik işi gibi ya.
Ya o CapCut kullanıyor bunu diye.
Oğlum ne var yani? Ben güzel editler çıkartıyorum yani.
Ah ben niye oturdum?
Yorulmuşsun. Ya da biz
Sizler nerede ananı?
Amına soktum. Kaza RP'si nerede? He?
Boş ver söyle.
Güzel.
Rahat rahat. Bir bakalım. Bayağı da iskele. Ben departmandan çıktım. An yeni fark ettim ha.
Evet bu arada deputim.
Allah araç kullanıyor.
Aramıyorlar da. Jack Edwin yok çünkü o yüzden.
Allah kahretmesin ağzını senin ya. Allah senin ağzını kahretmesin ya.
Özür dilerim.
Efendim. Hatta
Oğlum masa 25'in siparişlerini hazırladınız mı? Gel bunları al, bunları götür. Bunları götür hemen. Al onları, siparişler bekliyor ya. Biraz hareketli olun ya.
Kaptan Kayış diye anlıyorum ben ya.
Kaptan Kayış, kayış değil memurum.
Yazık oldu. Gelin gidelim.
Oo. <laughs> Ben dedim.
Kod sıfır.
Ben dedim. Ne yazık beni yanlış tanıdı sanırım. Ama galiba. Ananı sikeyim.
Bütün bu olanlara dayanamam ama hazırım. Sen giderken adımlarını sayarım.
Bakmaya geldim de bayağı kalabalıkmış ya. Burada o ne lan?
Çavuşum Çıkalım çavuşum.
O ne?
Çavuşum çıkalım. Yanlış yapıyoruz.
Yo, benim hiç deneyimim yok.
Deneyim olmamasına göre gayet iyisiniz bu arada. Ana! <laughs> Departmana gidiyor değil mi böyle?
Çavuşum denesenize ya. Olacak mı acaba?
Beyler oraya gitmeyelim.
Ananı sikeyim, o nasıl bir koşuş? Kanka beni hala arkada bıraktınız. Amınıza koyarım bak.
Kapat kapıyı.
Tamamdır.
1085 aktif 1080 Pillbox Hill'den güneye doğru ilerlemekte.
Oha, ne oluyor? Ne oluyor amına?
Korktum amına.
Elias Teknikerime benziyor kendisi.
Ya.
Sıkıntı yok. Bu arkadaşı alalım buradan.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Instagram'da 15 milyon takipçim var.
Mustang bizim Mustang'den değil ama. Al işte, al işte, al işte.
Senin ben adını gördüm.
Ayağımı burktum.
Kaptanım.
80 son veriyorum benden.
1086 son.
Oo.
Hayır hayır, vurma vurma, yazık yazık. Kolunuzu sikeyim.
Atarım ama tekte.
Ya ananı sikeyim seni ya.
85 1043. Sadece Alexander el altına bağlanmak için ayrılıyor.
Aaaa!
Evet.
Olması gereken.
Köpek köpek köpek. K9.
K9'u nereden bulalım?
Tekniker. Ben de yaparım.
Ya. Şu an olmaz ya. Anan. Oha bizimkilere bak, minigana geçmiş. Roket diyeceksin ama kankam sen, bak ben söyleyeyim.
Hocam derler sen müneccim bilmem nesi mi yedin? Ne nesi bilmem.
Konumdan Victor konumuna geçti. Ters update'leri devralıyoruz. Şahıs şu anda Weymouth Hills'ten Kasabaya doğru devam ediyor.
Şahıs uçuyor. Kaldım böyle. Beni bir kucaklasana. Ebesinin nikahı zaten.
Benim bu halis mi yani arkadan önüne nasıl geçtim ben? Tam pitleri ver. Anam.
Deli deli oldum da taşa sordum yar.
Efendim?
10.80'de birim yeterliyse böyle
Efendim?
Oğlum, sizin departmana bir arkadaş geldi şey için. Neydi ismi? Mülakat için.
Nasılsınız? Ne iş yapıyorsunuz?
Ne mülakatı? Ne mülakatı?
Ne mülakat değil ya. Şey dedim.
Giriş departmanı.
Ne iş yapıyorsunuz?
Ya yürü, vuracağım şimdi lastiğini.
Aktif birim mevcut mu? Çavuş White
Yavaş. Tamam, sıkıntı yok.
Diyorum hemen. Özele mi?
SMS hattına bağlanmak için hattan ayrılıyor.
Ha.
10.22. Çavuş Kayışık, efendim SMS hattı yok memurum. Nereye bağlanmaya çalışıyorsunuz? 10.22 efendim. Stajyer Rainer Vuran SMS hattına bağlamak için 10.22.
Amına koyayım şu lafı söyle.
Stajyer Rainer Vuran EMS hattına bağlanmak için hattan ayrılıyor.
Edim 92 rutin kod 4'ümüze devam ediyoruz. Bölgede bir sıkıntı yok. Bölge 10.22.
Stajyerim. Stajyerim.
Dinle dinle.
Kim götümü elledi benim? Hangi şerefsiz götümü elledi?
Kim elledi lan götümü? Ellemeyin amına koduklar.
Geçmiş. <laughs> Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Dayanamam polisiye. Make him the cutest that I've ever seen. Give him two
Kod için, kod için.